Kazanların üstüne kavurmayı koyacak evvel zaman adamları beceriyordu. Koca koca kazanlar dizerlerdi baştan başa. Odunları çatarlardı vallahi çatır çatır kavurma kavurma. Herkese başka bir şey oldu. O kavurmalar döker döker çanağa katar katar yedirirlerdi vallahi. Ben iyi biliyorum. Ama oğlum yokluk olmam. Ben ne diyorsun Ayşe ben bileni bu toklu başların filan kazarlar kazarlar da bir avuç unu katarlar da onunla, bunun suyunla hamur yoğururlar bezdirme atar yerlermişmiş. Adını sen söyle. Bu kadar arpa olurmuş. O arpayı günlerce o arpa, buğday bu kadar, bu kadar, bu kadar orayla, orayla yorarlarmış. Saman, hem saman lazım hem tenesi lazım. Öşürcüler gelir götürüyormuşmuş. Ondan sonra bu hızar var, hızar tozu var da biz yakıyorduk ya. O hızar tozunu filene biraz una karıştırırlar da ekmeğine ederler yerlermiş. Sarıştan beri gelmiyordu millet sırtını. Şu kadar kovalarla, destelerle çanağa çölmeye dolduruyorlardı, çorlara diziyorlardı. Ne olacak? Kıtlık, kıtlık. Şimdi kıtlık mı var Allah'a şükür. Şey alıp da keydiremedik de sıram tutuş bölümün çocuğun ölmüşmüş de onun eskisini getirdik de onu keydirdik. Ayşem yürüdüm, kusardı üstünü başını yürüdüm, arıdırdım. Belenle yatırdım, sabahacak kurudurdum, yeni göre keydirdim. Yoğdu oğlum, yoğdu, yoğdu.
Gönlünden ne koparsa sürü sahipleri. Vallahi keserlerdi. Bütün eline yakışın, becerebilen. O doğrarlardı, koca kazanlara bindirirlerdi. Çatır çatır kavurma ederlerdi. Çocuk, çoluk, bütün ilan ederlerdi. Nereden gelirse, Akşehir'den gelsin, Karakışla'dan gelsin, Ayrıtepe'den gelsin, nereden gelse gelsin. Herkese haber verirlerdi böyle. Yedirlerdi. Getirirlermişmiş yemlik, bu ot, o dağ mancarı var. Onlardan getirirler de unula karıştırırlar, yoğururlar da bezdirmesini atarlarmışmış. Üredirlermişmiş. Kıtlıkta. Bunlar otlu bezdirme ederler yerlermişmiş. Ya.
Kıtlık otu ha bu.
Kıtlık ya tabii canım bu. Şimdi bu şeyin köylerin eti bu eti. Soğanı bolcana soğan edeceksin. Yumurta, iki de yumurta kıracaksın. Azıcık da yağ fazlaca olacak. Onun yemesine doyulmaz bunun.
Kabirini açıver ederdim. Otlu bezdirme ederdim. Bir de güzel tatlı giderdi derdim. Bir de tatlı. Otlar toplar toplar gelirdi. Toklu başı. Toklu başı. Anadan atadan öteden beri toklu başı.